Arkadaşlar merhaba, ben Kübra Atlı. Bugünkü dersimizde checkbox ve radyo grupla ilgili bir örnek yapacağız. Basit ama projeleriniz içerisinde kullanabileceğiniz gibi olacak. Öncelikle üç tane checkbox ekledim ben buraya. Bir tane seçim butonumuz olacak. Bunların isimleri e, işte şey olsun mesela e, kaşar olsun, mantar olsun, mısır olsun. Mesela yemek menüsündeki seçim şeklinde yapalım bunları. Şuradan değiştirebiliriz. İçeriden de değiştirebiliriz. Biraz kendine gelsin. Yavaş çalışıyor arkadaşlar. Ee, siz burayı tasarım kısmını daha çok düzenli hale getirirsiniz. Hani öylesine göstermek için şimdilik. Biraz düzensiz gözüküyor. Geldi. Ee, öncelikle ne diyelim? Kaşar diyelim mesela. I D'si de kasar olsun. Ee, daha sonra buradan da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela textlerini buradan değiştirelim, diğerlerini de. Mantar diyelim. I D'sine mantar diyelim yine. Ee, daha sonra burada da mısır diyelim. I D'si de misir olsun. Şimdi altında, önünde, sağında, solunda bunlara pek gerek yok arkadaşlar şimdilik. Bunları silebiliriz. E, butonumuzda ne olsun? Seçim olsun. Seçim butonu olsun. Ee, daha sonra arkadaşlar ikinci sayfaya daha sonra geçelim. Şimdi main activity'mizde bunları tanımlayalım. Öncelikle nelerimiz vardı? E, butonumuz vardı. üç tane de checkbox'ımız vardı. Bunları bir tanımlayalım. Buton, e, seçim. Alt Enter'la ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Import ediyoruz. E, checkbox'ımız B'si büyüktü arkadaşlar. Checkbox'ımızda neler vardı? Kasar. Bunu da ekleyelim. Import edelim. Mantarımız vardı. Mısırımız vardı. Ee, daha sonra Ee, bir tane string oluşturalım arkadaşlar. Seçim sonuçlarını orada göstereceğiz. Yani butona tıklanıldığında mesela kaşar seçildi, işte mantar seçildi falan yazsın. Bir stringimiz olsun, işte seçim sonuçları diyelim. Sonuçları. Bunu aynen bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra e, mesela seçim butonunu butona cast edelim. Find view by I D R nokta I D. I D'miz neydi? Seçimdi. E, daha sonra nelerimiz vardı? Kaşar eşittir. Tabii ki bununki farklı checkbox'ımızdı. E, daha sonra find view by I D, R I D kaşar diyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne vardı? Mantarımız vardı. Find view by I D, R nokta I D nokta mantar. Daha sonra da mısırımız vardı. Tamam, bunları yaptıktan sonra e, öncelikle ne yapacağız? Seçim butonuna tıklanıldığında işte e, ne yazsın? Kaşar seçildi, mantar seçildi yazsın bizlere. Seçim nokta e, set on click listener'ı kullanıyoruz. New boşluk control space yaptığınızda arkadaşlar otomatik olarak geliyor kendisi. E, içerisine ne yazacağız? Öncelikle bir her seçime tıklanıldığında ne yapacak? Bunu boşaltacak. Bu önemli arkadaşlar. Bunu yapmazsak üst üste biner. Eğer kaşar nokta is checked ise ne yapıyorum? Seçim sonuçlarıma kaşar seçildi yazdırıyorum. Eğer mantar seçildiyse yine aynı mantık. Seçim sonuçları artı eşittir. Ee, se hmm, neydi? Mantar seçildi diyecektik. Daha sonra mısır seçildiyse Bu şekilde olsun arkadaşlar. Ee, bir de bunları ne yapacak tabii? Ekrana basacağız. Ne ile basıyorduk ekrana? Toast make text. Öncelikle main activity'deyiz. Seçim sonuçları. Sonra da ne yazacağız? Toast nokta length long diyelim. Nokta show. Bu şekilde ekrana basıyoruz. Daha sonra e, mesela şey kısmı olsun. İşte mantar seçildiyse mısır seçilmesin tarzında bir şey yapabiliriz. E, onda farklı bir metot kullanıyoruz. Mantar e, set on bakalım. Check, change listener arkadaşlar. Eğer değiştiyse bunu ekliyoruz bu şekilde. Yine aynı şekilde. Eğer mantarımız mantarımız is checked ise ne yapacak? Bu sefer de diğerinin görünü, görünürlüğünü kapatacağız. Mısır nokta set enable. Set enabled'ını ne yapacağız? False yapacağız. Else yine tersi durumda ise ne yapacak? True yapacak. Bu şekilde ekledik arkadaşlar. Ee, daha sonra ne ekleyelim mesela? Ee, geçiş butonumuzu ekleyelim. İkinci sayfamızı oluşturmaya geçelim o zaman. Ee, burası birazcık bozulmuş. Tamam. Üstünde altında kısımlarını sildik ya, ondan dolayı oldu. Bu da geçiş butonumuz olsun. İkinci sayfa diyelim. Geçiş diyelim. Ee, bunu da ne yapacağız? Tanımlayacağız bir ilk önce. Burada geçiş olarak tanımlayacağız. Daha sonra şunun altına yapabiliriz. Ee, daha sonra ne yapacağız? Yine öncelikle tabii geçişi yazacağız. Set on click listener. New control space. Daha sonra arkadaşlar buraya ne ekleyeceğiz? Intent'imizi oluşturacağız burada.
Öncelikle bir ne yapalım? Öncelikle bir ikinci sayfamızı bir oluşturalım burada. Java class ikinci sayfa diyelim. Daha sonra layout'umuzu da oluşturalım. Tamam, bunu da oluşturduğumuza göre şu main activity'de class'ımızı yazalım. Hangi e, Java class'ına gideceğini yazmış oluyoruz yani. Ne yapacak sonra da activity'yi başlatacak. Tamamdır arkadaşlar. Unuttuğumuz bir şey var mı? Yok arkadaşlar. İkinci sayfayı oluşturmaya geçelim o zaman. Ama bir de ne yapmamız gerekiyor tabii ki unutmadan. Manifest'te bunu yazmamız gerekiyor aynı şekilde. Yani şunu direkt kopyalayarak yapabilirsiniz. Buraya ne yazacağız? İkinci sayfa yazacağız. Buraya ikinci yazalım. Buraya da default yazacağız. Ee, ikinci sayfa içerisinde daha doldurmadık. Büyük ihtimal o yüzden böyle hata veriyor. İkinci sayfamızı bir e, yazalım o zaman. Yani extend etmemiz gerekiyor ilk önce burayı. Extend app compat activity diyeceğiz. Ee, daha sonra ne yapacağız? Öncelikle bir create metodumuzu eklememiz gerekiyor buraya. Ee, onu şuradan ekliyorduk sanırım. Evet, on create diyoruz buradan. Tamamdır. Burada otomatik geliyor zaten arkadaşlar. Onun altına tabii ki ne yazacağız? Set content view'imizi unutmayacağız. Set content view r nokta layout, yani bu layout'umuzla birbirini bağlıyor. İkinci sayfa diyoruz. Şimdi ikinci sayfamızda öncelikle tasarım kısmını yapalım. Tasarım kısmında bir tane text view atalım ilk önce üstüne. Bir tane mesela radiobutton yapacağız ya. E, cinsiyet e- ekleyelim. İşte bir de takım seçtirme yapalım. E, text view ekledik. Daha sonra iki tane bay bayan diye bir radiobutton olsun.
Daha sonra tekrardan bir text view olsun. Düzenli olsun. Bir de işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş diye bir üç tane daha radyo buton yapalım. Tamam arkadaşlar, bir de ne yap ekleyeceğiz? Butonumuzu ekleyeceğiz. Tamamdır. İçeriden bunları değiştirebiliriz. Ee, öncelikle text view'imizde ne desin? Cinsiyet seçin desin. Cinsiyet seçiniz desin. Ee, daha sonra ee, ne yapsın? Radyo butonlarımızda radyo butonlarımız öncelikle bay bayan diyelim. Bay yazsın. I D'si de bay olsun. Burada bayan yazsın. Burada da bayan olsun. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Bunları radyo grup içerisine almamız gerekiyor. Öncelikle. Ee, radyo grup. Bu da zaten otomatik olarak ekledi. Match parent olsun. Height'ı da ne olsun? Wrap content olsun. Bu radyo butonlarımızı bunun içine alıyoruz. Bu şekilde yapacağız. Öncelikle ama buna bir radyo grubumuza bir I D vermemiz gerekiyor. Yani onu içerisinde kullanacağız çünkü. I D diyoruz. Eşittir. Ne olsun? Ee, cinsiyet olsun. Cinsiyet olsun arkadaşlar. Ondan sonra e, ne yapalım? Yine aynı şekilde burada da text view'imize e, takım seçin diyelim. Takımlar olsun. E, radyo butonlarımızın adları ne olsun? İşte Fenerbahçe olsun. Fenerbahçe, Beşiktaş olsun. Galatasaray olsun. Bunu da aynı şekilde ne yapacağız? Radyo grup içerisine alacağız. Yine ne olsun? İşte match, match olsun. Match wrap olsun. Tamam, bu şekilde. Butonumuz ne olsun? Yine seçim olsun.
Tamam, bu şekilde olsun. Takımlar dedik, yazdık. Tamam. İlk, şimdi ilk önce Java dosyasını bir yazalım biz. Java dosyamızda ne var şimdi? Bir tane butonumuz var. Buton seçim adında bir butonumuz var. Ee, daha sonra ne var? İşte üç tane, iki tane radyo grubumuz var. Burada bu şekilde yazabiliyoruz. Takımlar diyelim. Cinsiyet diyelim. Ee, daha sonra arkadaşlar bir de string oluşturalım yine. Cinsiyet sonuç ve takım sonuç olarak. Bu şekilde olsun. Daha sonra ne yapalım? Bunları tanımlayalım aşağıda. Öncelikle takımlar diyelim. Eşittir radyo grup takımlar. Daha sonra ne var? Cinsiyet. Ee, daha sonra seçim butonumuz var. Burada niye hata verdi? Tamam. Ondan sonra e, şimdi ne yapacağız? Butona tıklanıldığında işte cinsiyet sonuç, işte bayan bay falan yazacak. En sonunda mesela şey olsun, işte Fenerbahçe takımı tutan bir bayan şeklinde bir şey basalım ekrana. Öncelikle ne yapacağız? Seçim. Set content, set on click listener. Pardon arkadaşlar. Ee, öncelikle bunun içerisine int bir seçilen I D oluşturalım. Seçilen cinsiyet I D.
Cinsiyet nokta get checked radio buton I D. Ee, daha sonra switch ile yapalım. Switch seçilen cinsiyet I D'miz case R nokta I D'si bayan olan, bayan olana ne yapacak? Cinsiyet sonuç. Cinsiyet sonucumuz ne olacak? Bayan. Break. Yine aynı şekilde bay için de aynı şeyi yapalım. Bu şekilde. Ondan sonra takımlar için de aynı şekilde oluşturalım bir integer. Seçilen takım I D olsun. Takımlar nokta get checked. Tamam. Bu şekilde switch ee, seçilen takım I D. Burada da ne yapacağız yine? Case Fenerbahçe olsun mesela. Takım sonucu ne? Takım sonucu Fenerbahçe yazsın. Hepsini aynı şekilde yazacağız zaten. Kopyalayayım. Daha hızlı olur. Tamam. Şimdi ekrana ne bastıracaktık biz? Toast make text. E, ikinci sayfa this. E, takım sonuç. Takım sonucu yazdıracak. Bu takımı tutan bir ne yapacak? Cinsiyet sonuç yazdıracak. Daha sonra toast length long dedik. Daha sonra da show diyoruz. Tamam. Ee, daha sonra arkadaşlar yapacağımız bir şey var mı diye düşünüyorum.
Yapacağımız bir şey kalmadı galiba. Burayı da zaten yapmıştık. Şunun bir dizaynına bakalım. Bazen kaymalar oluyor çünkü. Tamam. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Bir görelim. Evet arkadaşlar, geldi. Ee, öncelikle mesela bakalım mantarı seçtiğimizde ne yapıyoruz? Mısır seçemiyoruz. Ee, mısır seçelim mesela. Mısır ve kaşar seçelim. Ee, aynı şekilde mısır için de bunu yapmamız gerekiyor. Biz mantar için yapmıştık. Ondan dolayı böyle oluyor. Seçim dediğimizde ekrana kaşar ve mantar seçildi diyor. İkinci sayfaya geçtiğimizde e, error verdi. Bir bakalım neresi eksik. Bir şeyler mi unuttuk? İntentlerle alakalı sıkıntı mı oldu? Geldi arkadaşlar. Mesela şuna tıkladığımızda burada image buton eklemiştik biz ama e, yeniden yani ikisi de aynı şey aslında. Hani bir farklılık göremiyorum. Burada image buton eklemiştik. Orada buton ekledik. Yani bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Ee, göremedim. Kusura bakmayın sebebini. Ee, burada bay bayan seçimi yapabiliyoruz arkadaşlar. Grup box'a içine, radyo grup içerisine aldığımızdan dolayı. Mesela bayan seçelim ve Galatasaray seçelim diyelim. Seçim diyorum. Galatasaray takımı tutan bir bayan yazıyor. Arada bir boşluk sıkıntısı var gibi gözüküyor. Yani şurada bir boşluk bırakırsanız e, bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.